Ya Sonic, ne oldu sana?
İstemiyorum ben.
Sonic, tamam tekrardan yavaş.
Tekrardan yapacağım. İnsana dönüştürün.
Seni neye dönüştüreyim?
İnsana dönüştür. Yemeğe dönüştür.
İnsan, şu an insan değil misin? Masalı da insan.
Hayır insana. <laughs> Hayır hayır hayır.
Dur seni de masal gibi yapayım mı? Pokus pokus. Ah!
Ben de böyle.
Evet, masalı da Sonic'in o kırmızı karakter yapayım o zaman masal. Hokus pokus. Masal da kötü oldu. Vay basın. Ayağın yanmasın, ucuna bas.
Direkt zıplayacağım.
Atla şimdi. Atla. Hop, Esile geldi. Esile çıktı. Masal sen kaldın. Hop, Masal da kaçtı. Ne yapıyorsunuz ya? Oha! Bu ne? Bu ne?
Ya patlıyor.
Aa kızlar, yer yarıldı. Kocaman yer. Of, çok büyük çukur açıldı. Sakın dokunmayın yere. Dokunmayın, dokunmayın sakın. Masal, Esile buradan nasıl kaçacaksınız? Buraya alevler çıktı ya. Şuraya bakın. Nasıl kaçacaksınız buradan? Ben de burada kaldım.
Yastıklar.
Aa, yastıklarla mı kaçacaksınız? Yastıkları atın.
Masal yerde lambalar var. Bir şeyleri de lav yapar.
Yastıklar erimez mi?
Emin.
At bakayım, eriyecek mi yastık? Aa, yastık gitti. Gitti, yastık eridi.
Aa.
Aa, o da eridi. Tüm yastıklar. Masal. Atın bakayım onları, eriyecek mi? Oo çok. Aa, gerçekten ateş içinde kaldı. Of, her yer ateş içinde kaldı. Size bir şey söyleyeceğim. Şu köşesi var ya, bak bu köşesi. Bu köşede şey yok, lavlar yok, az lav var. Şu kutuları, kutularla değil de köşeye, kutuları oradan alın. Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Beni dinliyor musunuz? Kutuları.
Hadi ben kuturumu
Ya ben sizi bırakıyorum, ben gidiyorum ya.
Hayır.
Ben gidiyorum, bırakacağım size. Size bir şey söyleyeceğim. Şu kutular var ya köşedeki. Kutuları kaldırın, kutuların o köşesinde lav yok. Oradan atlayabilirsiniz. Kaldır kaldır, hayır hayır öyle değil. Çok çok ateş olmasın. Onları oraya alın. Oraya alın, sizin yanınıza alın. Hayır atma atma. Çok ateş olmasın ha. Evet oraya alın. Aa, o da düştü, yandı ya. Her şeyi yaktınız. Çek. Aa, o da yandı. Bir şey söyleyeceğim. Tamam. Şimdi Esila köşeye bas. Köşeye, en köşeye. En köşeye. Evet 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 evet. Esila dikkat et, dikkat et. Ayağın yanmasın. Ayağın yanmasın. Ucuna bas.
Direkt zıplayacağım.
Atla şimdi. Atla. Hop, Esile geldi. Esile çıktı. Masal sen kaldın. Hop, Masal da kaçtı. Masal da kurtuldu. Bir şey söyleyeceğim.
Ayağım yandı.
Şimdi yandı mı ayağın? Dikkat, ayağın çok mu yandı?
Hayır yandı.
Esile gitme, Esile tekrar gitme.
Ayağım.
Esile gitme yine. Bir tane kartopu makinesi var. Tamam mı? Bu kartopu makinesini senin odana doğru götüreceğim şimdi. Oraya kartopu attıracağım. Odanın içine kartopu attıracağım, her yeri kar olsun. Şimdi bir tane kar atalım. Oo gitti. Bir tane daha atalım mı? Attık bir tane daha. Masal, Masal siz ne yapıyorsunuz ya? Ben kartopu atıyorum odaya. Dur bir tane daha atma. Aa, kartopu nerede? Kartopu buraya gelmiş. Dur şunu buraya çekelim. Buraya çekelim bir tane daha. Masal, odanı söndürdüm kartopu atarak.
Konuşuyoruz.
Odayı söndürdüm. Hadi hadi hadi. Gelin şu odaya, yanmış eşyalarınızı kaldırın yerden. Geçin. Geçin odaya. Geçin. Eşyalarınızı kaldırın. Düzeltin o kutuları da düzeltin. Hadi Masal, hadi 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 hadi. Güzelce düzeltin ya. Allah Allah. Düzeltin odayı güzelce hadi. Tamam mı?
Hayır.
Hayır yok. Hemen düzeltin. Bekliyorum. Çabuk Masal, in oradan. Düzelt odayı hadi.
Masal ya keşke bu odayı kim toplayacak? Keşke bir tane sihirli değnek olsa da buraya toplasa.
Evet. Neyse toparlarım belki.
Yok. Toparlamayalım bence.
Arkadaşlar duydum ki odayı toplamışsınız.
Evet.
Ben de sizler için geldim buraya. Odanızı toplayacağım.
Hey.
Size 3 tane dilek hakkı vereceğim, tamam mı? Bugün Noel.
Tamam.
Noel olduğu için, yılbaşı olduğu için size 3 tane dilek hakkı vereceğim. Bir tanesi bu odayı şimdi toplayacağım.
Tamam.
2 tane dilek hakkınız kalacak.
Yay.
2 tane dilek hakkınızı sonra gerçekleştireceğim, tamam mı?
Tamam.
Şimdi odayı topluyorum hemen.
Tamam.
Tüm oda toplan! Şimdi odanızı nasıl topladım ama güzel mi odanız?
Evet.
Güzel topladım her yeri.
Ama burası biraz şey oldu ama olsun.
Orayı da topladım ama oraya gelmemiş demek ki sihirim. Şimdi 2 tane dilek hakkınız da vardı ya. Şimdi bir tanesinde ne istiyorsunuz? Şimdi ne istiyorsunuz? Bir hamster mı? Size şimdi tamam hamsterınızı getiriyorum. Tamam oturun oturun, hamster'ı getiriyorum. Hadi geçin geçin. Hamsterınızı getiriyorum hemen şimdi size.
Çok seviyorum.
Şimdi okus. Hamsterınızı getirdim, okus pokus. Ne oldu ya?
Hayır.
Beğenmediniz mi?
Kedi istiyoruz.
Kedi mi? Ama son dilek hakkınız. Kedi mi istiyorsunuz?
Kedi istiyoruz.
İyi tamam. Pokus pokus ve kediniz geldi. Beğendiniz mi kedinizi?
Evet ama hamster olduğu için yanına gidemiyorum.
Hamster da var. Evet, hamsterınız şunun altına girdi ya. Masalın yatağının altına girdi. Ya hem hamsterınız var hem kediniz var. Beğenmediniz mi?
Evet.
Beğenmediniz mi?
Kediyi beğendik.
Kediyi ben hamster'ı ne yapayım? Kediniz kovalamıyor baksana.
Arda, Arda.
Evet. Şimdi beğenmediniz mi ya hamsterla kediyi?
Hayır.
Niye? Bence çok güzel bir küçücük kedi.
Hamster var çünkü. Bir tane daha dilek hakkı verir misiniz? 20 dilek, 20.
Evet. Hayır, bir tane, hadi bir tane daha vereyim hadi.
2.
Tamam, iki tane, iki tane. Hayır, iki tane, otur, iki tane.
4, 4, 4, 4.
Son iki tane dileğiniz var. Ne istiyorsunuz söyleyin.
Hamster ve kedi gitsin.
Gitsin mi istiyorsunuz?
Evet.
Tamam, okus. Ne oldu, hamsterla kediniz gitti. Ya dilek hakkınızı kaybettiniz. Son bir tane dilek hakkınız var.
Canlı yemekler.
Yemek mi istiyorsunuz?
Evet.
O nasıl bir şey ya?
Canlı yemek.
Canlı yemek nasıl oluyor? Dur size canlı bir tane yemek getiriyorum. Hamburger getireyim mi?
Hayır.
Hamburgerle patatesler getiriyorum size. Pokus pokus. Hamburgeriniz geldi. Ya Nasıl yiyeceksiniz ya? Basbayağı yiyeceksiniz. İstemiyor mu? Hayır, dokunma dokunma. Dokunma, ağzını hemen yemen lazım. Ya istemiyorsunuz mu? Tamam. Size bir tane dilek hakkı daha vereceğim size o zaman. Masal yedi hepsini ya.
Ben yapabilirim.
Tamam. Patates getireyim. Dur size. Canlı patates getiriyorum. Patates kızartması getiriyorum. Okus. Hoppa patatesler. Aa, patatesler de canlı. Yiyebilecek misiniz onları? Ya ne güzel patatesler ya, baksanıza. Beğenmediniz mi patatesleri? Aa, şarkı söylüyor bu patatesler.
Çok güzel.
Masal yiyor hepsini orada patatesleri. Masal.
Yemiyorum, babam bana bırakmadı.
Tamam. O zaman sana ne getireyim biliyor musun? Sana bir tane de dilek hakkı vereceğim sana.
Bana da, bana da, bana da.
Tamam, sana da vereceğim.
Hayır.
Şimdi size donut getireyim mi donut?
Yes! En sevdiğim.
Donut yemek ister misin?
Donut, donut değil, donut.
Tamam. Koca donut işte. Kocaman donut getireceğim size. Ama canlı istiyordunuz. Bunu da canlı getiriyorum. Okus. Kus pokus ve donut geldi. Nasıl? Aa, yemeyin onu da ya. Hayır, donut dans ediyor. Donut'u yediler. Donut'u bitirdiler. Donut'un hepsini yediler. Donut.
Ay bitirdi.
Ay, bu beğenmedi donut'u hiç. Masal, donut nasıl?
Bitirdi beni.
Hadi siz de onun gibi dans edin. Aa, donut'la birlikte dans edin bakalım.
Ben bile.
Ya ne kadar enerjiksiniz ya. Donut da enerjik, siz de enerjiksiniz. Ya size bir tane daha dilek hakkı veriyorum. Bir tane. Şimdi size bir tane daha dilek hakkı veriyorum. Son ama son. Tamam. İkiniz beraber konuşarak kullanın. Şu donutu da şuradan çekeyim.
Tamam.
Dur. Okus pakınızı beraber durarak konuşun.
Çok yok.
Beraber konuşun. Beraber, ikinizin tek son bir dilek hakkı var.
Ama ben farklı istiyorum.
Ne istiyorsun?
Farklı bir insana dönüşmek istiyorum.
Ama o zaman seni ne yapayım biliyor musun? Seni canlı sosisliye çevireyim. Sosisli.
Hayır.
Dur.
Ben başka bir insan istiyorum.
Beni çevir, beni çevir.
Dur masalı çevireyim bir kere. Okus. Sal. Seni neye döndür çevirdim öyle, gördün mü? Çok tatlı oldu.
Aa, çok güzel.
Esine nasıl sence masal?
Çok güzel.
Aa, masal bence sosisliye çevirmeyeyim, böyle kal. Çok güzel de dans ediyorsun he.
Hayır. <laughs>
Değil mi? Çok güzel dans etmiyor musun masal?
Beni farklı bir insana dönüştürün.
Seni neye dönüştüreyim?
İnsana dönüştür. Yemeğe dönüştür.
İnsan, şu an insan değil misin? Masalda da insan.
Farklı bir insana. <laughs> Hayır, hayır, hayır.
Dur seni de masal gibi yapayım mı? Pokus pokus. Ah!
Ben de böyle.
Seni Grinch yaptım. Benim yardımcımsın.
Ya bu Grinch değil.
Hayır, benim yardımcım ol.
Grinch değil.
Masal, sen de benim yardımcım olmak ister misin?
Ben olurum.
Hayır.
Olurum ben.
Dur, yeşil adam yapacağım masalı. Sen böyle güzel oldun. Seni böyle bırakayım mı?
Aha, hayır, hayır.
Seni böyle bırakmak istiyorum.
Benim mavi saçlı yap.
Ya çok dilek dilediniz.
Benim mavi saçlı yap.
Mavi saçlı mı yapayım? Tamam, şimdi seni mavi saçlı yapıyorum.
Evet.
Okus. Pokus. Ay.
Ya.
Sen mavi saçlı olayım derken Sonic oldu ya bu.
Neyse, en sevdiğim karakter bu.
Aa, seni Sonic yaptım. Evet, masalı da Sonic'in o kırmızı karakter yapayım o zaman masal. Okus pokus. Masal da kötü oldu. Vay masal sert bakma ya. Masal çok kızgın bakıyor ya. Vay Sonic'i mi yakalayacaksın?
Masal.
Bir şey söyleyeyim mi Masal? Sen mi daha hızlısın, Sonic mi daha hızlı?
Eksik olsun gece.
Hayır, ilk önce sen. Dur bekle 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 bakayım nasıl koşacaksın.
Hayır ben.
Nasıl koşacaksın?
Geç.
1, 2, 3. Wow, bu çok hızlı. Esila sen de mavi kafalı oldun ya, şimdi sen mi daha hızlısın bakacağız. Sonic mi daha hızlı? 1, 2, 3. Hop. Sonic yere çakıldı ya. Sonic ne oldu sana?
Seviyorum ben.
Sonic tamam, tekrardan yavaş koş diyeceğim de çok hızlı bir anda koştun ya, yere düştün hemen.
Tekrardan yapacağım.
1, 2, 3. Oo. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Masal, Sonic daha çok hızlıydı ve Sonic çok hipersonik hızlı olduğu için yere düştü bir anda. Şimdi ben sizin hepinizi düzeltip ben artık evime gitmek istiyorum.
Hayır.
Okus pokus. Hop, düzeldi. Şimdi seni de okus pokus. Ha, Masal da düzeldi. Ben şimdi ne yapacağım? Odanızı da toplamıştım ama odanızı dağıttınız. Ben odanızı bir daha toplamayacağım Noel Baba olarak. Yeter, hadi görüşürüz, bay bay.